Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Xbox Game Pass'te oyun denemeye devam ediyoruz. Bugünkü rastgele oyunumuz Pillars of the Eternity çıktı. Hemen Easy Mode önerdi. Easy Mode'da başlatalım oyunumuzu.
Five wagons grope blindly for the path on a starless night, their master glancing ever upward to the skies for assurance that he is on the right course. A dim lantern his only protection against the encroaching darkness. But the skies bring no comfort, shining no light, betraying no hint of what they know. The caravan carries travelers bound for the frontier hamlet of Gilded Vale, you among them, where a local lord has offered land and wealth to settlers from abroad looking for a fresh start. You have taken suddenly ill, sweating and shivering, and one of the other travelers signals for the caravan master to stop on your behalf. He pulls up just in time to avoid plowing into the trunk of a fallen tree that bars the way ahead. You will go no further tonight.
Evet, hikaye kısmını verdi. Az olmuş kısa özet. Başkası da bizim için karavan durdurmuş. Önemli kısım bu yani. Karakteri oluşturma ekranına geldik. Burada da çok vakit kaybetmeyeceğim. Female mı, male mı? Bunun suratı niye böyle? Male olalım. İsterseniz bu tarafta okuyabilirsiniz. Ben o kadar uğraşmayacağım. Ee, elf olalım. Orlan neymiş? Aa, avatar. Avatar olalım. Mavi avatar olalım. Rastgele hiç yanları okumadan şu an oluşturuyorum. Avatar ne olur? Okçu olur tabii ki de. Büyücü olmaz. Ranger olalım. Neye remaining'i neye verdim anlamadım ama okey. Hmm, Avatar'ınki ne olur? Antilop olur. Kafidir. Avatar. Ee, tamam, yıldızlı olanlara paylaştıralım. Onar tane, beşer tane. Geri kalanını dağıtmış olalım.
Sana değil, sana vermiş olalım. Senden alıp şuna verelim. Ondan al. Şuna ver. Bundan da al. Buna ver. Zeki bir avatar olalım. Ee, <laughs> çok şey istedin ama. Tamamen kıyafetlere göre bakacağım. Evet, bizim avatar bu. Bir şey değişiyor mu? Hunter olsun. Falan filan, böyle kafiyiz. Bu da kafi. Enter name avatar girmedim işte az önce. Avatarı neye girdik anlamadım ama neyse, bitirdik. Şimdi geçebiliriz artık. Hı. Oo, konuşma olacak vibe oldu. Üç konuşma yapmış, direkt yazıyla verdi. Ee,
Everybody stays close to the wagons, got it? Stay out of the woods, and beasts take you if you were planning a stroll through those ruins up there.
ha, konuştuğu kısımları seslendiriyor. Diğer kısımları seslendirmiyor.
Whole area's crawling with hut-dwelling types who would be happy to stick an axe in you for trespassing.
O
So mind that you don't track mud on their sacred blazing rocks.
dedi.
Tonight, everybody stays put, and in the morning we'll get the path cleared. Gilded Vale's less than a day out. Understood? Touch of the rumbling rot, could be. There's a stinging beetle round here carries it. You'll be fine once it passes your innards. Unless you don't drink water, course, which case you'll be dead in a day. There's a berry grows in these parts, small and pink, called a springberry, about the size of a fingernail. Give you cramps if you eat it, but the frontiersmen make a tea from it. Calms the insides. Should get you through the night. You might check around, see if you can find some. Meanwhile, I'll see if we can scare you up some water. I know you want to hunt before it gets much darker, but see about refilling our water first. Got a sick one here.
Hı. Şimdi kısa özet geçelim. Bir şeyler anlattı işte, etraf falan anlattı. Sular tehlikeli falandı filandı. Çok uzak bir ölürsünüzdü falandı filandı. Şimdi bize sordular ki e, asistanına bakmış. E, Sheffield'miş adı. Bir tane ok taşıyormuş falan filan. Yani önce avlamak istediğinizi biliyorum diyor ama burada hastamız var diyor. Su önemlidir diyor. Bize doğru bakarak. Eee, tamam. Tüt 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 tüt.
Bir soralım bu şeyleri nereden bulacağız? Ee, ismi gelmedi şu an aklıma.
They grow on a bush that's common round here, kind of funny looking. You'll know it when you see it. Doubt you'd have to go far off the road to find one.
Yakınlarda çok uzağa gitmene gerek yok diyor. Etrafın bilgisini falan almayacağım. Gameplay videosu çekiyoruz burada. Deneme videosu çekiyoruz. O yüzden leave diyelim.
Hold on. Take someone with you. I know you're not some helpless tenderfoot, not like most of this lot. But you drop dead, I don't want to be looking for the body. Got a schedule to keep.
Tam yanına birini daha al dedi işte. Falan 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 falan.
Kalisha. Kalisha!
Bir kale şey verecek yanımıza.
He needs to find some springberries. Watch that he doesn't drop dead.
Zaten continue bu konuşuyor. Ben de konuşmayı bırakıyorum o yüzden.
No promises.
Ay Kalişa'yı gibi duruyor ha.
What kind of guide says something like that?
Kind you can afford.
Don't listen to her. You're in good hands. And I pay too well, if anything. Off with you. Hayadin should have supplies. See that you're equipped before you head out. We're in harsh country. Get your berries and hurry back. And if you get so much as a tickle of wind, you drop everything and you run. Something in the air tonight. If it's a Biawick, we'll shelter in the ruins. Hut dwellers be damned.
Dedi.
You heard the man.
Sorunu.
Let's get going before you keel over.
Tamam sus, sesi kes. Şuradaki konuşacağız ya. Şimdiki. Görüntüler eski ama sıkıntı değil. Sesler de eski. Şunları disable de yapalım. Minimize de yapalım. Kapat. Şimdi burada eski konuşmalarımız var. Yok, etraftaki konuşma mı? Ha yok. Az önceki konuşma. Dışarıdaki konuşma yani. Burada saldırı geçmişi var. Ha, hızlandırma, yavaşlattırma var. İnventörümüz var. Karakterimiz var. Keşke burada mavi olsaydı da neyse. Burada ee, günlük var. Bu haritamız. Çok bir şey yok zaten şu an. Ayarlar. Scouting varmış. Scouting ne yapıyor? He, şey oluyor. Sakin oluyoruz.
Not a problem.
Yanımızda geyik de götüreceğiz. Çünkü niye olmasın? Şimdi bakalım buranın çıkışı nerede? Oralar kapalı zaten. Buraya doğru gideceğiz o belli ki.
Anyone need supplies? I've got sundries for sale.
Tamam, bize de mi satıyorsun be? E, nasıl alıyoruz bundan mesela? Böyle mi?
You better run!
Ulan dur dur dur. Amaç o değildi ya.
Ulan ya. Nasıl geri alacağız bunu? <laughs> Girmiş bulunduk bir kere. Kaç, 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 kaç. Kaç. Geyiğimle beraber kaçıyorum. Lan kaç lan kaç. Kime vuracaksın? Lan kaç. Öleceğiz ha. Öldük. Benim amacım o değildi ya. Nasıl tekrar bir geri alalım. <laughs> Böyle bir opsiyon da varmış. Öğrenmiş olduk. Ama yani
You heard the man. Let's get going before you keel over.
Not a problem.
ben nasıl alırız diye bakıyordum.
Anyone need supplies? I've got sundries for sale.
Ha, bu aşağıdaki yuvarlağı basıncaymış. Tamam, bakalım. Ee, falan falan.
Brought a whole wagon full of goods to sell, but not enough shirts for the road. Say, is there anything you need? I've got some basic traveling supplies for sale if you'd like to take a look.
Şimdi ürün satıyormuş, kıyafeti yokmuş falan filan işte. Bakalım neyseleri varmış. Bizim, bizim neyimiz var? Bizim ne kadarımız var? Ha, yüz, yüz paramız var. Ee, yanımıza bir tane şundan alalım. Trade dedim. Aldım yanıma bir tane. Ee, buna paramız yetmiyor. Pahalıymış bu. Bu boş. Bir de zırh'a da paramız yetmiyor. Bu ne? Partimiz var. Ha, bu karıya da bir şey alabiliyoruz yani. Onun parasını harcayabiliyor muyum? Yok. Kendi paramı harcayacağım. Okey. İlerleyelim. Böğürtlen aramaya devam edelim. Böğürtlen. Dur şimdi. Map hangisi açıyor map'i? M açıyor ben. Ha, M'ye basmamışım. Tamam. Böğürtlenlerimizi bulalım. Geri gelelim. Sonrasına bakarız. Şimdiki böğürtlenli ağacı. Böğürtlen tam şuraya gelin ya. Böğürtlen ağacı. Arada bulasın. Bu ne? Daha değişik gelir illaki bir ara.
Let's check by those outcroppings.
Yaratık var. Her yaratık gördüğümüzde duracağız herhalde. Şöyle seç hepsini. Saldırın lan. Hadi ablam. Geyik hadi geyik. Sen de bir şey yap. Vurdu galiba. Dur bakayım geyik vurmuş mu? Tıp pıp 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 pıp. Yazmıyor. Evet alalım. Take all. Ne varsa al işte yani.
Not a problem.
Ne, ne olabilir zaten. Şimdi heh, burada var.
This is it.
Konuşsun diye bekledim ama herhangi bir ses çıkmadı. Şimdi diyor ki çok iyi bir hunter olduğunu duydum. Ee, Sperfel'e söyleyemem mantıklı falan filan, kendinden daha iyi olduğunu, senden daha iyi olduğunu kanıtlamak için çok uğraşır falan filan diyor. Ee, hangisi olalım? Şu avatara en iyisi bu bir bir. Çünkü biz bir avatarız. Avatara bu yakışıyor gibi geldi bana. Ee, öyle mi? Buralara nasıl geldin diyor. Aha vallahi avatar oluyoruz şu an ya. Aynı şeyi söyledik. Ee, falan filan çok da önemli bir şey söylemiyor. Lord Frederick'sin şey varmış. I think Satellite. Düşünmedim de dedi. Çok da anlamadım. Çok da mühim de değil yani. O yüzden düşünmedim dedim. Ee, soyulmaz. Yani aklımızda tabii ki de başka planlar var. Planlarımızda hiçbir fikrim yok ama bir planlarımız var. Ee, biriyle tanışıp aşık olmak istiyorum. Daha önce yaptığım aynı şey. Just for getting in trouble I accept. I find some new friends. I have no idea what I'm doing next. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Açık net konuşuyoruz. Kayıtçı ablamızla. Tamamen spontane ha. İlginç diyor. Well, there is probably no hurry to make up your mind. Aklını yapmak için çok bir azap, e, hızlı yapmana gerek yok diyor. Ama ablası da varmış. Ya da küçük kardeşim bilmiyoruz tabii de. Anyway, I am visiting time here. What am I doing? Bana ver. Onun neden olduğunu öğrendik. Bu soru sormak saçma olur. Bana kendini anlat deyip aramızı ısıtabiliriz. Drywood'u sorabiliriz. Bir, bir, bir ısıtalım kendimizi. Neymiş kendini anlatsın. Ee, ailesi de onun gibiymiş. Start Living Lands. Living Lands. Living Land'de yaşıyormuş ailesi. Abisi varmış. İki abisi varmış. Bir tane kardeşi varmış. Bakalım o niye buradaymış. Bir daha bir soralım. Belki ben yanlış anlamışımdır. <laughs> Ha, alttan başladım okumaya diyorum. Ne mantıksızdı. Ee, kız kardeşi buralara taşınmış. Bir mektup göndermiş. Sıkıntılı görünüyormuş bu mektup. Bu sefer diğerlerinden farklıymış ama her zaman sıkıntılı mektuplar gönderiyormuş. Uzun süredir görmedim diyor. Fiti fiti fiti. Fiti fiti fiti. Fiti fiti fiti. Fiti fiti fiti. Benden daha iyi bir kadın. Ha, onun meraklandığı için buradaymış. Tamam, kampa dönelim. Suyu biz gidip alırız diyor. Ondan bir cacık olmaz diyor. Ya gidelim bakalım, bir macera çıkalım. Spontaneyiz sonuçta. Spontanelik bunu gerektirir. Bu ne burada? Mantar aldık. Ee, ablam nerede burada, ayıptır sormuş. Ha, sesi geliyor aşağıda. Aynen, su burada. Şuraya gelirsek suyu alırız muhtemelen diye düşünüyorum. E, al suyu hadi. Bu ne yapıyor acaba? Ha, partiye gelmiş. Partimin yayı açık olsun.
Went hunting. At least he left the water skins. Come on.
Ha, suyu almayı böyle yapmış. Okey. Ağaçlardan biri gelmiş. Guide'lardan biri. Nefes nefese sesleri duyduğunuz üzere.
Sparfel? Are you all right?
İyi misin diyor Karışa. Taşa takılıyor, düşüyor. Ve arkasından bir ok yemiş. Allah Allah, neler oluyor? Sparful orada. Ok atan da geldi.
Ambush!
Aha. İkilik aldık şimdik. Ben okçuyum. Bu da okçu. O zaman ne yapıyoruz? Geyiğimle ben buraya saldırıyorum. Ablacığım sen Aa, hmm, hmm, özel güçleri de varmış.
What you need?
Ablacığım sen buraya saldırıyorsun. Bir de buna şunu atıyorsun sen. Sanki biz beni beni oraya alamadım sanki gibi geldi bana.
Ready when you are.
Sen buna saldırıyorsun. Geyiğim sen de buna saldırıyorsun. Oynatın bakayım.
Tamam abla bunu alır. Geyiğimle ben de bunu alacağım. Öl artık. Tamam öldü. Şimdi saldır.
Ready when you are. Death to our enemies! Not a problem.
Geyik. Lan dur.
You better run!
Saldır şuna.
You better run!
Hepiniz saldırın. Geyiğimiz kafaya koydu, öldürdü.
Not a problem.
Tertemiz.
Come on, we have to get back to camp.
Bekle, kampa gitmeden önce bir şunları lootlayacağız. Ok var. Şey var, armor da var. Güzel. Abla sen de onları al, okey. Bir inventörümüzü açalım. Bu takabildiğimiz bir şey mi? Takalım o zaman. İlk elimize şunu da alalım. Sen bu benim okumdan iyi mi? Bunu nereden göreceğim? Sende bir şey kalmasın. Aynısını vermiş yani. Ha. Ee, üstüne gelince karşılaştırıyormuş. Aynı. Obsidian. Ejderhamız olsun ya. Şunu da alalım. Pelerinimiz de olsun. Detayları okumaya gerek yok. Piglet. Piglet mi ejderha mı diyor. Yani uçan küçük bir ejderhamın olması çok daha iyi gibi geldi bana.
Ready when you are.
Şimdi geri dönebiliriz. Biraz daha ilerlere de bakabiliriz. Bakalım belki başka birileri vardır. Önceden öldürelim. Sonra gelip bizi arkamızdan vurmasınlar. Şuradan da mantarımızı alalım. Mant aynen mantar.
What you need?
Ama yani gidecek. La gidebiliyor. Oğlum kamera gitsene lan oraya. Hani inatla izin vermiyor oraya. O zaman şöyle yapalım. Sen de buraya gel. Sanırsam geliyoruz. Aynen. Şöyle yapalım.
Ready when you are.
Sonra map'i açalım. Buraya gelelim. Map'i kapatalım. Böyle yapalım. Hepsi ilerliyor. Niye oyun durdu? Combat start. Niye? Kim combat'ı başlatıyor? Ne oluyor? Ha. Saldırın.
Death to our enemies!
G'yi de bekleyin. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Abi karı gitti gördü bir şeyler oldu. Kafası karıştı. <laughs> Ben diyorum saldırı, o gitti kampa, kampı da ama biçmişler yani. Falan o da onu diyor zaten. Ee, birkaç kişi varmış diyor. Bıyıklıymış biri. Lore bir varmış ama orayı daha karşılamamışız.
Ha, birini şey almışlar orada. Aynen. Ee, rehin almışlar. Rehineleri var. Ee, şimdi çok mühim bir kararımız var. Bu adamı öldürmememiz lazım. Mantıken. Daha iyi olur yani. Ee, bir soralım ne yapmışlar. İzinsiz girdiniz diyor buraya diyor. Falan falan. Falan falan falan. O da yere at diyor. Atabiliyor muyuz? Aa, burada bir şeyler daha var. Puanımıza göre belli şeyler yapabiliyoruz. Ee, bir kere sonra geç bunu. Barbar muhtemelen. İntelektimiz ne diyor? Onu öldürebilirsem öldürdüğün zaman kendini öldürmüş olursun diyor. Ee, şimdiki şeyi merak ediyorum. Teslim olsam ne olacak diye. O yüzden bir onu denemek istiyorum. Bize doğru etmiş. Sahine.
Hmm?
Evet, yaşıyor. Dur dur. Toplanın lan önce. Oğlum genişten bakamıyorum. Toplanın, toplanın, toplanın.
You're mine.
Gel sen. Sen, sen özellikle gel.
Death to our enemy. You're mine.
Tamam, oraya saldırın. Anlamadım ne yaptığınızı, ne yapmak istediğinizi yani de. Sen buraya saldır. Oğlum yürüsene lan.
What you need?
Siz ikiniz bunu alın. Sen kaç çocuk. Sen kaç. Sen öleceksin yoksa. Şu bize gel. Şunu attık mı? Şimdi sen vur ona. İki ne lan? Hiç vurmasan daha iyi. Öldürene kadar sabah olacak çünkü. Vur artık. Ha, sen yumruk mu atıyorsun? Dur bakayım. Ya tam stronghold yanlış bastık onu. Dur bakayım. Dur bakayım. Sen niye balta taşıyıp kombattayken değişmez diyor ya. Balta taşıyıp baltayı kullanmamak. Oğlum vursana sen de ne izliyorsun ya?
Not a problem.
Heh. Hepsini öldürdük.
Hmm, bizi affedin diyor. Ölmek üzereyken. Tüt tüt tüt. Falan filan, çok şimdi çok da umursayamadım, neler söyleyeyim. Rüzgar başlamış falan filan. Ee, fiti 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 fiti.
Get inside! Run!
Ha, bizim reis yaşıyormuş burada. İçeri girin, koşun dedi. Biz de koşmaya başladık. Çünkü rüzgarlar sıkıntı olduğunu söylemişti bize. E, bir şeyler oluyor. Mor mor şeyler çıktı. Kapıya doğru zoom eder. Kapıda hiçbir şey yok yani. Tut tut tut. Falan filan. Okumak isteyen okur buradan. Çok da önemseyemedim. Hedion arkada kalıyormuş. Hasta oldu. Yarası olduğu için. Ee, falan falan. Dexter on beş kullanamıyoruz. Çünkü Dexter'imiz on beş değil. Kendi kendine gidebilirsin dedim. Ee, söylediğini falan falan falan. Çok da önemseyemedim. Bir yerden içeri doğru giriyoruz. Bir mağaraya girdik. Mağaraya girdiysek kurtulmuşuzdur bir sürede.
That was... We should be dead.
Şu Hatun'u da dinleyelim.
We can't stay here. There could be another collapse. We're not getting out that way anyway. Let's get further inside.
Ee, diğer lavuk nereye gitti? Kurtardık onu o kadar.
Ready when you are.
Neyse, diğer lavuğu kaybettik herhalde. Çok da okumadığım için orada galiba kapılan o da olabilir yani. İsimleri de aklımda kalmadı. Çok mühim olmadığı için. Yani buradan pause mouse bir şeyler, bir sürü şey var. Double speed, half speed vesaire diye.
Not a problem.
Neyse, bu oyunda bu kadar inceledik. Bu yeter. Çok fena değil aslında. Hikaye falan bir ilgi çekebilir gibi durdu. Denemek isterseniz Game Pass'te bulunuyor oyun. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğensiz beğenmeyi, beğenmesiz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.